Ondan sonra mama servisi çok önemli.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Aynen öyle.
Oo selam. Nasılsınız? <gasps> Gel gel, hastamız geldi.
Hastamız gelmiş.
Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Ben yine dayanamadım ve bugün de veteriner olmaya karar verdim.
Evet. Kanala ve kliniğe hoş geldiniz. Ne oldu? Nesi var bu hastanın?
Nesi var söyler misiniz?
Sizi çok özlemiş.
Oo, ben de bu yüzden buradayım zaten. Gerçekten burayı çok özlemiştim ve bu benim en çok sevilen videolarımdan biri olmuştu.
Vallahi biz de çekerken çok eğlendik ve ikincisini çekmek için de şu anda sabırsızlanıyoruz.
Evet, çok güzel olacak. Gerçekten bir de ben mesela birinciyi çektikten sonra bana en çok bunun yorumu, yani yorumu gelen şeylerden biri bunun devamı gelsin, devamı gelsin. İkincisi olsun da bugüne kısmetmiş.
O zaman inşallah ikincisini de çok severler.
Evet, umarım keyifle izlersiniz siz de, değil mi Maluş?
Öyleyse yavaştan hastalarımızı almaya başlayalım.
Videomuza geçelim. Zaten Tugay'ın da yanına geçmemiz gerekiyor. O içeride şu an.
Evet, birazdan söylenmeye başlar çünkü ne yapıyorsunuz diye.
Ufaktan geçelim artık.
Evet.
Ah bak, kucağımda bile rahat durmuyor. Gidelim, ilk hastamızı da alırız zaten birazdan. İlk hastamız geldi bu arada. Ama ismi neydi?
Hayırdır birader? Rafız.
Rafız.
Benden pek haz etmedi galiba
Ne oldu? Kameramana mı kızdın
Gel
kamera.
sen?
buraya, gel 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 gel.
<laughs> Şimdi ciğerlerini dinleyeceğim onun.
Tugay bu arada selam tekrardan. Ben yine geldim, dayanamadım. Oh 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 oh.
Evet.
Oh. Bayağı sinirli.
Kameramanın kızdı birazcık.
Evet, neden kameramana kızdı peki sence?
Elimdeki de kızmış olabilir ya. <laughs>
Sevmiyorum acaba kameraları, uzak mı kalmak istiyor?
Erkekleri sevmiyormuş galiba birazcık.
<laughs> O da olabilir.
Benden de hoşlanmıyor.
Hocam o zaman size niye bir şey yapmıyor?
Bu arada... Ha, evet hocam, niye o zaman?
Benden korkuyor birazcık. Şimdi bugün iki tane aşımız var Eda'cığım.
Tamam.
Bir bronşin aşısı, bir karma aşısı. Getir abicim hemen. Onları hazırlayalım.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu yoğunluğun arasında bana vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim gerçekten.
Hiç lafı olmaz. Hiç lafı olmaz.
Bu arada benim mesela gerçekten en çok sevdiğim köpek cinsi pug ve kendime en çok benzettiğim de o.
Bak.
Evet, hani huysuz, homurdanıyor, sürekli yemek yiyor.
<laughs> Şey ol bak.
<laughs> Aynen. Hareket etmeyi çok sevmiyor.
Sürekli yesin ya, başka hiçbir şey yapmıyor.
Evet, başına buyruk. Aa, böyle çok benziyoruz seninle.
Evet, çok benziyorsunuz.
Değil mi?
Evet. Bu bayağı
Gerçekten
Bayağı.
yakışıyor sana.
yemek yemeyi çok seven bir ırk ama tembel.
Bulalım bir tane bak.
Sen de tembel misin?
Çok tembel. Bazen.
Yok ya.
Bu yemek değil bir tane bak. Bu aşı. 1000 kere olduğunu hala anlamadın.
Yemeğe bile vurur diye saldırmaya çalışmazsın ama olmaz böyle.
Şimdi.
Buradaki çalışma azmini özellikle hiç tembel gibi değil yani.
İş başka şimdi. Bakayım.
İsyankar. Dur bebeğim. Dur şu ağzına bir kere bakayım sonra bırakacağım.
Oy oy oy, sakin ol, sakin ol.
Söz veriyorum. Yemek vereceğim. Ah yemek. Al yemek.
Bence bunu duyunca bir tepkisinin değişmesi lazımdı.
<laughs> Eda hep zor köpekler şey yapıyor değil mi?
<laughs> Evet.
Şimdi senin onu yemekle kandırman lazım ki ben de o sırada iğnelerini yapayım.
Tamam. Bunu yapabilirim diye düşünüyorum.
Ama şöyle yapacağız.
Ben her şeyi yaparım.
Elinden verirken hepsini bir anda yemesin. Böyle avuçlarını sık, az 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 ver.
Az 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 az. Tamam.
Oyalansın şapşik.
Hey hey hey.
Şöyle avucuna. Evet, sen onu oyalaya dur.
Evet.
Ama yavaş yavaş yedireceğiz.
Tamam. Ama o da hemen saldırıyor, hepsini yemeye çalışıyor hocam.
Evet, hazır mısın? Yedir birazcık.
Evet. Gel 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 gel.
Evet, bu bir.
Tamam.
Yok, yemek varken hiçbir şey hissetmiyor.
Yok, yemekten farkını buradan
Azıcık yalıyor.
1, 2,
görmeniz lazım onu şu an.
3.
3. Bu kadar, bitti.
Oy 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 kurban ol. Vereyim mi gerisini? Mutlu olsun mu?
Yesin.
Aa, ay. Elimi
Rafız.
Sopayı
Keşke kameraya
koparacağım.
da yiyor.
doğru yapsaydınız ya.
Burada.
Rafız. Bir şey söyleyeceğim. Sakin ol. Eda seni kandırdı. Yemek diye kandırdı, iğne yaptım ben sana.
Ve sana iğneler yaptık ama senin iyiliğin için.
Yok, iğneyi anlamadı bile.
Hiç umurunda değil.
Anlamadı, o boğazına o kadar düşkün ki o sırada hiç farkına bile varmadı onun. Oy.
Birçoğunu böyle kandırmaya çalışıyoruz. Kedileri de yapıyoruz da hepsi yemiyor. Ama bu ırklar bayılıyorlar yemek yemeye. O yüzden kandırması daha kolay oluyor.
Peki başka bir işlem yapacak mıyız şu an ona?
Bugün işlemimiz bitti onun. Bugünlük tamamız. Sahibine teslim edebilirsin.
Ya gidiyor mu şimdi?
Gidiyor. Başka hastalarımız gelecek ama.
Çantaya at.
<laughs> Bu atılır.
Çaktırmadan.
Çok güzel, çok şişko bir köpek.
Obur obur obur.
Aa! <laughs> Osman'a saldırsan ya öyle, hadi biz de izlesek burada. Ve seni 3 evetle uğurluyoruz aşkım. Gel seni sahibine teslim edelim. Oy. Şimdi yeni bir misafirimiz var ve ismi de Richie. Ve Richie'nin sanırım ya ilk seferi ya da ikinci sefer değil mi veterinere
Evet, burada.
İkinci seferi.
geldi?
İkinci gelişi, evet. İlk kez aşı olacak bugün.
Oo, çok heyecanlı.
Evet. Hazır mısın?
Ah titriyor yavrum.
Richie'ye birazcık yakın bakış yapalım.
Çok güzelsin.
Ürkek bir ceylan gibi.
Aferin sana. Şöyle sana teslim ediyorum.
Tamam aşkım, ne haber?
Hemen annesine sorular sorayım ben biraz.
İyi güzel.
İnçin inçin.
Şişko diye sevmedi bu sefer.
<laughs>
Evet şu an şişko diye sevemiyorum. O kadar zayıf ki çünkü. Aslında normal değil mi?
Ama sevdi seni, bak yalamak istiyor.
Ay yala beni, hadi yala beni. 2,5 aylıkmış bu arada ve 2,5 kilo.
Evet.
Çok komik değil mi kilosu?
Bayağı iriyiz.
İri mi şu an yaşına göre?
Güzel güzel.
Anne.
Benim köpeğim 6 kilo ya.
Senin köpeğin şişko. Üzgünüm ama.
Obez mi?
Obez.
Yo değil.
Hayır, şişko.
Oha.
Gayet aktif, hızlı ve zayıf duruyor benim köpeğim.
<laughs> 6 kilo ama şişko.
O hiç de zayıf falan değil de bu arada seninki gayet
Olabilir. Kabul etmiyor.
Osman'ın köpeği şişko değil mi?
camış.
6 kilo.
Şişko ya.
Şişko.
Kabul etmiyor ama onu zayıf zannediyor.
Kesinlikle şişko. Şimdi gel bakalım şöyle sana.
Ah, bacaklara bak.
Hemen hocam.
Bekliyorsun.
Her türlü kontrolünü yapıyoruz değil mi şu an?
Bekliyorsun.
Her şeye bakıyor.
Tabii tabii. Aşı öncesinde bütün muayenelerini yapmamız gerekiyor.
Helal olsun.
Ağzını bile koklayacağız. Aferin sana. Aferin sana be.
Ne kadar temiz bir köpek.
Bravo sana. Yemek vereyim mi sana birazcık? Hı?
Evet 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 evet, ödül alsın biraz.
Eda sanki sen kendin yiyecekmişsin gibi hissediyorsun.
Olsun o da.
Olsun evlat.
O sebeplensin evlat. Gel mamişko.
Bakalım yiyecek mi?
Al bakalım. Eda az önceki aynı taktik.
Yedi.
Yine sen oyalayacaksın, ben yapacağım.
Tamam. Ama yine onu bir kandıralım bir tık ufaktan sanki mi?
Tabii tabii. Şimdi yaş mamayla kandıracağız onu tekrar. Şimdi avucuna koyacağım.
Tamam. Koy.
Sen yavaş yavaş gel, biraz avucunu şuraya sık ki hepsini bir anda yiyemesin.
Böleyim mi?
Yani kapalı tut birazcık. Pat diye alamasın,
Tamam aynen. Hafif yesin ondan sonra şey
Çiğ köfte mantığı,
oyalansın.
yaparım.
çiğ köfte mantığı. Seversin sen.
<laughs> Senin anlayabileceğin dilde anlattı galiba.
Aynen.
<laughs> Evet, 1, 2, 3.
2. Tamam.
Yediriyor musun?
Evet az az az. Gel aşkım gel.
Bitirdim. Bitirdim.
Yemedi bile zaten bak var ya o an onu
Yemedi mi?
Ama ağlamadı da.
fark ettiği an kafayı kaldırdı.
Hiçbir şey
Ağlamadı ama
Gel ödül ödül
hissetmedi.
algılayamadı.
zamanı.
Heh, aferin sana.
Bir tane daha aşısı var mı? Yok
Yok, bitti.
Yok bir tane.
tekti zaten.
Bunun tek bir taneydi. Şimdi elini temizlesin o.
Şimdi komple bunu yalayabilirsin.
İşlemi tamamlanacak.
Ah, yalama bittiyse elimi yıkayacağım. Okey mi?
Tamamdır burası. Şimdi masamızı güzelce sil... Ay konuşamadım. Şimdi masamızı güzelce silelim.
Güzelce dezenfekte edelim. Tamam.
Evet, tüy bırakmayalım ama bu sefer.
Asla.
Geçen sefer birazcık tüy kalmıştı çünkü.
Benden dolayı değildi hocam o kesinlikle. Ben kabul etmiyorum.
Menal mi silmişti?
Ha evet Menal de olabilir.
<laughs> Menal'e kaldı suç. Sonra bir kedimiz var. Çok tatlı bir kedişimiz var.
Tamam. Tatlı mı yoksa böyle çılgın bir kedi mi?
Onu muayene edeceğiz. Yok yok, tatlı.
Tamam.
Şeker bir kedi.
Eda ile hep tatlar düşüyor zaten.
Evet, hadi gidelim biz seninle.
Görüşürüz. Bay bay. Açıkmış.
Evet, hoş geldin. Bu birazcık sertmiş.
Oo. Tamam.
Tırnakları kesecek sadece.
Tamam. Biblo gibi bir hayvan ama bakar mısın?
Kendisini bir görelim. Pek göremedik.
Dur. Doğrulmuyor musun sen? Ters kaldın.
Doğrulmuyor.
Asla kalkmıyor.
Hoş geldin. Ben daha önce iğneler yaptım onu, o yüzden benden çok hoşlanmıyor olabilir. Gel bakalım, korkma lütfen. Hayır, hiçbir şey yapmayacağım ki, sakin ol.
Onu tutalım mı? Bir şey yapalım mı ona? Bir tık daha
Eldiven getireyim mi?
Eldivenler de yakınımda olsun da.
yakına gelme şansın var mı? Hiç istifini bozmuyor. Bak bak bak.
Bak ne var bende, gördün mü? Geldi mi eldivenler?
Geldi.
Gelmiş.
Tamam aşkım. Hadi gel, alayım mı seni? Alıyorum o zaman. Aferin sana.
Gergin kedi özlemek.
Tırnaklarımız kocaman olmuş.
Evet.
Birazcık manikür pedikür, tamam mı?
Bayağı bir maniküre ihtiyacı var onun.
Evet. Şöyle enseden çok hafif tutalım.
Şu enseden.
Ben de yavaş yavaş tırnaklarını keseceğim onun.
Tuttum.
Aferin benim güzel kızıma be. Seni tebrik ediyorum ya. Bakayım buna da. Ay ne kadar güzel.
Acımadığını anlayınca uslu uslu duruyor ama bak.
Evet, anlat. Ağzı çok düzgün. Genel durumu çok iyi.
Ağzı çok düzgün. Bu arada ağzında hiçbir koku yok ki bu çok önemli değil mi hocam?
Tabii önemli.
Kulakları mı muazzam. Böyle bir kulak görmedim. Gerçekten çok sağlıklı bu arada. Hemen bakabilirsiniz. Şimdi kuduz aşısı yapılacak. Kuduz aşısı mı? İğneli.
İğneli. Sen yine koklat ona.
Kahretsin.
Bir de oyuncak şişe mişe.
İşe.
Hı.
Tamam. İç diş parazit şeydi değil mi? Damlaydı.
Evet, o damla ve hap şeklinde oluyor genelde.
Tamam.
Şöyle şu şişeleri de birazcık oynatalım. Bir taraftan da yemeğini koklatalım.
Aynen.
O zaten çok alışık iğne olmaya. Bizden çok iğne yedi. Sorun çıkarmayacaktır.
Tamam. Bitti bile.
Aferin.
Allah!
O kadar olur.
O da olsun
O kadar, o kadar olsun.
O kadar olur.
artık. Canı yandı.
Aferin sana. Eda'cığım şuraya hafif masaj yapalım.
Tamam.
Hı.
Hadi gel bak, çantam burada.
Gitmeyeceğim mi?
Gidesi de yok.
Şu an error verdi.
Tamam gel.
Ne yapacağını şaşırdı.
Yemek ye. Evet harbiden bir fatal error oldu o şu an yani. Gel gel.
Hadi gel kaç çantana geç.
Aferin sana.
Aferin sana.
Vuracağım mı kapatırken?
Biraz sakinleşir mi? Bir etkisi oluyor mu aşının?
Yani hafif ateşlenebilir bu akşam. Ama artık ilk değil değil mi? Onun daha önce de oldu.
Bağırması da yapılıyor.
Yani birazcık da yetişkin olduğu için çok etkilenmiyorlar bu yaşlardan sonra.
Ama olması şart ya. Sokağa çıkıyor çünkü.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Zaten bu düzenli savaşımız sayesinde ülkemizde şu anda kuduz yok. Bu şekilde devam etmek lazım. Gel bakalım. Buyur annesi, buyurun. Şimdi
Bunlar birlikte mi yaşıyor?
Henüz yaşayamıyor. Biri banyoda kapalı kalıyor.
birbirleriyle kavga etmişler. Daha yeni tanışıyorlar. Bir koklatalım.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam.
Bir sakinleşsin bakalım.
Gel bakalım. Şimdi sakinleşme vakti.
Bunun huyu nasıl?
Bu daha ılımlı bir kedi öbürüne göre de öbürü beni şaşırttı biraz önce.
Ha, o uysal hali miydi onun?
Ürkünce izin var.
Evet. Bu bence daha evvel evde yaşamış bir kedi.
Bu çok konuşuyor.
Belli yani öyle olduğunu.
Bu da bir tık sinirli duruyor ama.
Şey mi? Sıcakkanlı mı insanlara karşı?
Şarkı söylüyor.
Evet, gel bakalım şimdi. Hoş geldin. Ne anlatıyorsun sen acaba ki? Merhaba. Ne oldu? Sakin ol. Korkacak bir şey yok ki.
Sohbet etmek istiyor.
Korkuyorsun. Tamam. Gel bakalım. Kendin çıkmak ister misin?
İstemez misin?
Sanmıyorum.
Bak yemek veriyor abla sana, gördün mü?
Gel gel gel.
Ne kadar güzel yemekler var burada. Birazcık ürktü. Kafasında böyle küçük şeyler var. Yani kavga etmiş birazcık dışarıda sanırım. Eskiden kalma, yeni bir şey değil. Gel bakalım şimdi. Sakin ol, sakin. Evet. Uy, burada ne kadar yüksek masaymış. Sakin, sakin. Saldıracağım. Ne ayıp. Hani uysal dediler sana. Ha? Eldivenle mi alayım seni?
O harbiden
<laughs> Korkuyor, ürküyor birazcık.
çok korkmuş.
Çok korktu. Tamam aşkım, yok bir şey. Mama vereceğiz sana.
Kapısı kapalı mı?
Bir de o kadar da uysal dediler senin için. Hani uysaldın sen.
Gel bakalım. Oo.
Diğerinden daha sinirli çıktı.
Sen çok sinirli bir çocuksun bence.
Tamam aşkım.
Sakin ol. Evet. Sakin, sakin. Niye bu kadar sinir? Koklatalım. Koklatalım.
Koklatalım hemen.
Eda ne yapacağını şaşırdı bu arada.
Pardon hocam.
Yesene biraz.
Bir tık sakinleşmez misin?
Ne oldu?
Ama bu gerginliğin bitmesi lazım.
Anlatıyor. Evet, kesinlikle.
O onu var ya bıraktığın an.
Şimdi
Tamam.
Doğan soluma geç abicim. Tırnak keseceğiz. Arka bacakları yakala. Evet. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Meral makası al.
Tırnak makası orada kaldı.
Makası al. Eda bir daha koklatalım.
Tamam.
Sakin bir tane.
Oh oh bak yemeye başladın gel.
Evet. Yüzüme olmaz.
Korkuyor korkuyor.
Canavar.
Alışık değil belli ki. Ama eğilir misin bundan sonra? Tamam, yemek istemiyorum.
Yemin ederim. Ya korktum.
Tamam, sinirlen, sinir krizi geçirme. Sakin ol bir tane. Şimdi zor kısmına geliyoruz.
Bitti mi?
Ben üst bacağı sana vereceğim.
Şimdi Allah yar ve yardımcımız olsun bence, özellikle de Tugay senin.
Evet, 1, 2, 3. Aa, tamam, sakin ol.
Aşkım sakinleş artık. Bitmek üzere, bitmek üzere.
Sakin ol bir tane.
2 dakikaya bitiyor.
Saldım. Bıraktım seni, gördün mü?
Hadi bakalım geçelim içeri.
Şimdi git, gitme vakti.
Tırnaklar kesildi.
Kaçacaksın mı? Hala konuşuyorsun.
Bana doğru getirdim.
Geç bakalım.
Ben yine tırnak yedim.
Git artık.
Hadi geç. Kendin geç. Koş hadi. Kutunu da istemiyorsun.
Hadi gel.
Bak şöyle geç hadi bir tane. Aferin sana.
Hıncını alamadı o.
Tasması efsane ama ya, çok güzel.
Vurmak yok, tamam mı? Dur.
Aferin sana.
Oy görüşürüz aşkım.
Stresten tüy de döktük birazcık.
Evet, nasıl tüy dökmüş stresten, kurban olurum ya.
Çok stres oldu.
Evet, şöyle vereyim.
Ben alayım onu.
Şunu da vereceğim ben de çöp diye.
Siz...
Nerede gördün sen anahtarı?
Eda'cığım, duygularını alabilir miyim?
Bu o bir <laughs> canavardı. Kusura bakmayın ne olursunuz. Ama belki gerçekten veteriner tecrübesi olmadığı için de öyle olmuş olabilir ama çok sinirliydi.
Çok sinirli.
Ama siz o kadar sakinsiniz ki yani ben bir tık
Yani tırnak olayını hoşlanmıyor.
Biz alıştık
sakin kalmaya
Biz
artık.
çalışıyorum ama korkuyorum.
her gün benzerlerini yaşıyoruz tabii.
Her gün çok geliyor mu böyle bu canavar?
Geliyor muhakkak bir tane çılgın çocuk geliyor.
Hı hı.
İyi.
Şimdi bu bebeğimizin nesi var?
Bu bebiş bu arada aşısını iç dıştan sonra yapmadık daha.
Tamam. Gel bakalım. Evet, alalım onu.
Kontrole mi geldi şu an?
Şu an aşıları devam ediyor onun.
Hı hı.
Hı hı.
Aşılarını yapacağız. Bu çok iyi huylu diğerine nazaran. Birazcık daha temiz
Evet.
Eda nasıl
Çok tatlı.
kalpli bir çocuk.
teyit ettim.
Merhaba.
Hmm.
Merhabalar efendim. Nasılsınız? Şöyle Eda ablaya verelim size. Evet, buyurun.
Gel aşkım.
Ay, suratı yere.
Şimdi bu çocuğa ne yapacağız?
Ne yapalım?
Öncelikle bir iğne yapacağız ona. Aşı yapacağız. Bir de iç parazitini yapacağız tekrar. Hap yutturacağız.
Hı hı. Şunu alsam mesela bak şu an yok gibi değil mi? Aa yok.
Görünmüyor, evet.
Hap içinde mi?
Evet.
Tamam, hadi bakalım başarabilecek misin? Bunu aldım.
Tamam. Gel bakalım. Şişt, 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 orada değil burada.
Obur bir çocuk bu da.
Ama elimi kokluyor.
Şansına.
Bulamadı.
Gel aşkım burada. Şişt. Kız kör müsün? Hadi. Evet, evet, evet. Oh, oh, evet.
Çok kibar yiyor şu anda.
Anladı çünkü birazcık tadını fark etti ya.
Hapı mı ayırdı?
Evet. Fazla akıllı galiba o da. Değil mi?
Bu akıl ama zarar yani. Şimdi zorla yutacağım onu.
Aynen öyle. Aa, kendi kendine yuttu.
<laughs> Bu tam şapşal çıktı.
Akıllı dediğim için <laughs> üzgünüm değilmiş.
Direkt hapı yutarmış zaten. Yaş mamanın içine saklamaya gerek yokmuş.
Ama öyle ya, her bulduğu şeyi yemeye çalışıyor.
Oo.
Evet. Böylelikle iç parazitimizi yapmış olduk. İç parazit neydi?
Tamamladık onu, iç paraziti. İç parazit hayvanın enfeksiyon kapmaması için.
Ne için veriyoruz?
Sallıyor muyum şu an?
İç parazit hapı veriyoruz ya, ne için veriyoruz onları?
Veriyoruz.
Adı üstünde iç parazit.
İç parazitin oluşmaması için.
Değil mi? Varsa onları öldürmek için düzenli bir şekilde yapıyoruz.
Evet. Tamam. Dış parazit de diğerlerinden bulaşmaması için.
Pire.
Bakmayın öyle, evet.
Kene. Onlardan korumak için.
Bunların hepsini anlattım ben ona ama unutuyor.
Çok mu unutmuşum?
Hepsini unutuyor.
Sen videonu bir daha bir izle.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kullanılmayan bilgi unutulmaya mahkumdur.
Evet.
Doğru, doğru.
Kullanmadım o yüzden.
Ama bak bundan sonra bir daha unutmayacak, biliyor musun?
Evet, bence de unutmaz. Şimdi bu çocuğun iğnesi var. Yine yemek yedirerek kandıracağız. Standart. Bizim genel taktiğimiz bu.
Tamam. Gel gel.
Şöyle mamasını koydum.
Hı hı.
Hemen bırakma. Ben iğne yaparken bırakırsın.
Gördün mü hareketleri?
Onu gördüğü gibi zaten gidiyordu anında.
Oradan çekiyor hocam. Rahatız biz orada.
Şöyle güzelleştireyim biraz görüntüyü.
Her şey.
Tamam.
iPhone 13 bu arada.
Şaka.
Aynen.
Hani bir daha görmedik biz hayatımızda çünkü.
iPhone 13 mü bu?
Evet.
Wow. <laughs> Şuradan bir bakayım. Şöyle.
13 mü o?
Gerçekten 13.
iPhone 13.
<laughs> Vay be.
İnanmıyorum. Bu film modunda çekiyor diyorlar, doğru mu?
Evet, sinema da çekiyor.
Sinematik çekiyor mu 13?
Evet.
Kimin bu?
Ha?
Kimin?
Benim
Osman'ın tabii ki hocam.
Bundan önceki de 12
Vay.
E benim olacak hali yok.
idi.
Vay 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 vay.
şey. <laughs>
Osman zaten bu aralar videolara çok çıkıyor, yaramış, parayı bulmuşsun diyorlar. Doğru mu?
Yok yok keşke ya. Nerede?
<laughs> Evet, ya bakalım hadi.
Kim kaybetmiş bizi zaten.
Osman kirli çıkıyor.
1, 2, 3.
Gel gel. Tamam.
Bravo sana be.
Öyle güzel odaklanıyor ki yemeğe.
Aferin sana obur.
Oburum benim ya.
Aferin sana.
Gerçekten obur.
Aç getirdik. <laughs>
Evet, bu da tamam.
Aa, görüşürüz pamuğum.
Yerini alabiliriz.
Kendine iyi bak.
Hadi gel aşkım. Gidiyoruz. Kameraya da bir el salla. Bay bay de. Hı? Oy. Hiç korkmuyordu hiçbir şeyden ya.
Pati falan dağıtmıyor, hiçbir şey yapmıyor bu ya.
Evet ya, o dünyanın en uysal kedisi.
Gel Malibu gel.
Hasta mı oldun sen? Ha, evet.
Çok mu ağrın var senin? O yüzden mi basamıyorsun? Sen sevgimi istiyorsun.
Ne kadar zamandır böyle? Yeni bana. Dışarı çıkan bir kedi mi? Bahçede yaşıyor, eve geliyor arada. Şimdi gel bakalım.
Nasıl bir şekilde kontrol edebiliriz peki?
Şimdi öncelikle bir elle muayene edeceğiz. Sonra belki röntgen gerekebilir.
Hı hı.
Bakalım. Senden güzel tutmanı istiyorum. Acıyor çünkü, canı kızabilir.
Tamam. Tutayım mı burasından yine?
Hı hı.
Hı hı. Biraz severek oyalayabilirsin.
Tamam. Oo, tamam. Vermek istemiyor çok, değil mi? Keşke bütün kediler senin gibi olsa.
Tamamdır bakalım. Şöyle dönsün bana.
Umarım hiçbir şey yoktur.
İnşallah. Huyu çok güzel ama.
Bacağımızda bir şiş var.
Evet.
Ama içeride bir kırık da olabilir. O yüzden röntgen çekmemiz gerekiyor.
Bakılması gerekiyor, değil mi?
Hı hı. Bir röntgen alacağız onu. Arka bacaklarına bakalım herhangi bir sorun var mı, kırık var mı görelim. Yoksa basit bir ağrı mı ya da bir doku hasarı mı var? Analiz etmeye çalışacağız.
Hazırsa vereyim isterseniz.
Evet, alalım.
Görüşürüz aşkım. Oh. Şimdi röntgen çekildi bu arada. Normalde olması gereken şekil bu. Ama bizim bebişimizin sol bacağında böyle bir şey var. Bakın zaten buradaki şişliği görebiliyorsunuz. Bacak kısmı yani bu. Şimdi bunu röntgeni tabii ki benim görmem yetmiyor. Tugay'ın da görmesi gerekiyor. Ondan sonra da ona ne yapılabilir diye bir bakacağız. Bu durum böyle. Ben gidiyorum şimdi, tekrardan muayene etmemiz gerekiyor çünkü hastamızı.
Bir şey isteyelim mi o zaman seninle? Bunu çok uzun süredir istemiyorduk çünkü. Kanalımıza hem abone olup like atabilir misiniz rica etsek sizden? Sen ne istiyorsun bence bunu?
O da yorum atın diyor.
Evet, o da yorum atın dedi.
Ciddi bir şişimiz var. Birkaç gün ilaç kullanacağız. İlaç tedavisiyle geçecek.
O kadar.
O kadar değil, en önemlisi dinlenmesi lazım.
Geçecek mi?
Hareket etmemen lazım bundan sonra, tamam mı?
Gel bakalım aşkım.
Hadi geç bakalım. Ha, Allah'ım.
Artık son hastamızı da uğurladık.
Yorucu bir gündü.
Yorucu bir gündü ama ben daha çok sizi yordum gibi hissediyorum. Hani bu unutmuşluğumla, böyle cahilliğimle.
Yok yok, gayet iyi performans.
Vallahi ben çok eğlendim bugün.
Bizim için değişiklik oluyor.
İyi ki geldin.
Güzel oluyor.
Ay iyi ki varsınız gerçekten. Çok teşekkür ederim
Aa, çok güzeldi.
Rica ederiz.
her şey için.
Biz de teşekkür
Sağ olun.
Biz vallahi her zaman bekleriz.
ederiz.
Bize yardımcı oluyorsun çünkü.
Ben gelirim.
Kapımız hep açık.
Bir de yoğun bir gündü. Gelmen çok iyi oldu. Böyle tam denk geldi.
Beni ne zaman çağırsanız ben zaten buradayım biliyorsunuz.
Söz verdi. Unutma.
Aynen öyle. Ben hızlı aramalara ekliyorum onu artık.
Tamam, ekle biz de bunu görelim.
Ekle ekle hemen.
Gel Malibu, Malibu gel. Gel. Aa, gel dediğimde geliyor artık.
Şalının üzerinde yatıyordu az önce.
Evet.
Ama bana aşık gibi davranıyordun sen.
Gel buraya gel. Deli. Heh, yakala.
Aldım. Oo.
Malibu da alıştı sana.
Alıştı, ben artık buradan kopamayacağım.
Harbi sevdi seni.
Değil mi? Normalde böyle durur mu kucakta?
Yemek varsa duruyor sadece. Yoksa durmaz.
Oo. Umarım siz de buraya kadar sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Tekrar size de çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Çok sağ olun.
Bu arada Malibu'ya dikkat edelim. Çantasına falan atabilir şu an. Ben
Ben
Ha, o derece.
düşünüyorum yani.
atabilirim bu arada.
Eda al al sen bir şey yok.
Hı?
Şöyle
<laughs>
<laughs> Hiç anlamazsınız zaten yokluğunu.
Malibu var ya çok üzülür. Bana çok bağlı o. Değil mi kızım?
Ayırırız, ne olacak ki?
Yakında yeğenleri olacakmış.
<laughs> Kaldı.
Bir tane sahiplenmek istersen.
Yeğenlerinden bir tane alınır. Bu arada hatta Malibu da şeyle çiftleşecek. <laughs> Osman'ın köpeğiyle Malibu'yu.
Ya Malibu dişi bu arada.
Osman'ın köpeği de dişi.
Osman'ın köpeği de dişi, evet.
Benim de köpeğim dişi.
Olmuyor.
Mihriban'la Malibu.
Yok.
Ben de bir an hatlar birbirine girdi. Hepsi kız bunların. Doğru zaten Malibu, Mihriban, Monika.
Biz daha çok kız var bizde.
Yoruldun yoruldun ona.
Ondan.
Bugün yorucu bir gündü.
Hocam ondan, tamamen ondan.
Bizim meslek bir de böyle kafa da yoruyor birazcık.
Bir de sürekli köpek ismi, hayvan ismi geliyor ya, ondan karışıyor.
Sürekli düşün.
Tamamen o yüzden diyorum.
Allah'ım sevgiye bak yalnız.
Ben gidiyorum o zaman hocam.
Kıskanıyorum ben Malibu'cum.
Çok sevdi ya.
Bakın.
Olmaz öyle, gel bana.
Kıskanın biraz.
Baksana.
Hayır hayır.
Babacığım.
Ben gidiyorum artık. Hem de Malibu'yu alıp gidiyorum.
Neyse görüşmek üzere o zaman. Peki.
Görüşürüz.
İyi bakın kendinize.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Oo. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.
Malibu'nun suratı var ya
Oo,
Malibu'ya bak.
nasıl düştü.
gerçekten inmiyor.
<laughs> Morali bozuldu. Gözü bende kaldı.